Merhabalar, ben Volkan Özsoy, Bilim Kahramanı Derneği'nde programlar sorumlusuyum. Bu videoda takım kayıtları için kullandığımız panelimizle ilgili bazı bilgileri sizlere hatırlatacağım. Tüm programlarımızda hem başvuruları hem de takım kayıt bilgilerini kayıt panelimizden takip ediyoruz. İlk defa paneli kullanacakların koç ya da danışman olarak kullanıcı kaydı oluşturması gerekmektedir. Bunu da ana sayfadaki danışman kaydı butonundan yapabilirler. Takım koçu program sürecinde takıma mentörlük eden kişidir. Danışman ise program süresince e, takım koçuna destek veren kişidir. Takım koçları e, bir takıma en fazla iki danışman ekleyebilirler. E, takım kayıt sırasında takıma e, danışman eklemek zorunda değilsiniz. Danışman eklemek için de sistemde danışman olacak kişinin koç veya bir danışman kaydı olması gerekmektedir. Daha önce koç veya danışman kaydı olanlar buradan giriş yapabilirler. Takım kaydı öncesinde kayıt paneli üzerinden kurumunuzun kayıtlı olup olmadığını kontrol etmeniz gerekmektedir. Kurumunuz panelde kayıtlı değilse eklenmesi için sayfa üzerindeki kayıt sistemi güncelleme formunu doldurmanız gerekmektedir. Daha sonradan kurum adınızda bir değişiklik olması durumunda bize e-mail üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece takım koçları takım kayıtlarını oluşturabilir. Takım kayıt sürecinde takım koçlarının dikkat etmesini rica ettiğimiz bazı başlıklar var. Hangi programı kayıt yapmak istiyorsanız koç sayfanız, koç sayfası üzerinden o istediğiniz programı seçerek kaydınızı oluşturduğunuzdan emin olunuz. Her program için ana sayfada ayrı ayrı görseller göreceksiniz. Takım koçları güncelleme tarihleri aralığında koç değişikliği haricinde takım adı değişikliği, takım üye ekleme çıkarma, danışman ekleme çıkarma gibi bu değişiklikleri gerçekleştirebiliyor. Koç değişikliği için kayıtlı olan takım koçunun derneğe e-mail ile bilgilendirmesi gerekmektedir. Kurumunuzun veya e-mail adresinin değişme durumunda profilim sekmesinden değişikliği kendiniz gerçekleştirebilirsiniz. Takım üyelerini takıma eklerken kimlik bilgileriyle uyuştuğuna emin olunuz. Aile veri bilgilerini doğru şekilde giriniz. Takım üyelerinin adı soyadının düzgün olduğunu kontrol etmeniz gerekmektedir. Çünkü sezon sonunda onlara ait bir sertifika düzenlenmektedir. Her programın katılım yaş aralığı farklı. Kayıt ettiğiniz takım üyelerinin bu yaş aralığında olduğuna emin olun. Yaş aralığında dışındaki takım üyelerinin programa katılması mümkün değildir.
Ödüllerim sekmesinde katıldığınız sezonlara ait katıldığınız turnuvaları veya festivalleri ve aldığınız ödülleri görebilirsiniz. Eski sezonlara ait eklemelerimizi gerçekleştiriyoruz. Kayıt paneline ek olarak da bir de sertifika platformumuz mevcut. İlgili sertifikanıza bu link üzerinden ulaşabilirsiniz. Panelin kullanımı ve tüm kayıt işlemleri için takım koçlarımız için hazırladığımız videoya buradan ulaşabilirsiniz.